Evet millet, Thanos için bir baş düşman videosu gelecek demiştim. Bugün de test edebildiğimiz kadar baş düşmanda test edeceğiz. E, bakalım baş düşmanda da iyi miymiş? Gördüğünüz üzere Mephisto'nun oldukça yüksek bir seviyesi olan elli dokuzuncu seviyede girdim. Bakalım burayı tamamlayabilecek miyiz? Öfke C T P ile test ediyorum bu arada. Yani aslında normalde bir enerji C T P falan olsaydı baş düşmanda çok daha iyi bir iş çıkarırdık ama hem elimde enerji yok hem de bu karakterde şu anda öfke C T P takılı. O yüzden de, e, bu haliyle bir şeyler yapabilecek mi açıkçası ben de merak ediyorum. Evet, şöyle biraz bekleyelim. Evet, şöyle halkalara gidelim. Güzel, ilk fazı geçtik. Çok vaktimizi almadı. Gayet güzel. Arkadaşlar Thanos'un avantajlı yanı baş düşmanda çok tank bir karakter olması, e, olması bu karakterin. Çünkü yani Mephisto'da ben çok fazla ölüyorum normalde. Çünkü çok pis gömüyor. <laughs> Bu özellikle bu seviyelerde çok rahat öldürüyor beni. E, o sebepten dolayı da hani Thanos bana bu konuda oldukça kolaylık sağlayacak gibi duruyor. Şurada fa- şey yapacak, halka malka çıkacak da. Şöyle gelsin. Bir de hızlı bir karakter. Öyle güzel bir yanı da var. Rahat rahat gördüğünüz gibi halkalara gidebiliyorum. Evet ya, ben bu karakteri kategori dörde kassam arkadaşlar var ya <laughs> çok çok kısa sürelerde tamamlayacağım bu seviyeleri. Ya şu anda da geldiğim en yüksek seviye bu bu arada da. Evet, gayet iyi gidiyoruz. Şuralarda kaçsam iyi olur çünkü bunlar iyi gömüyorlar. Gayet güzel. Şimdi gene halkalara falan gidecek ama bir kere daha vurabilirsek. Çok güzel. E şurada artık halkalara gitmemiz lazım. Şu şekilde.
Çok az kaldı. Şurada rotasyonumu uygulamayacağım çünkü aynen tam olarak burada animasyon devreye giriyor. Boşa harcamış olacaktım. Şurada bir daha vuralım. Bitmesi lazım. Arkadaşlar çok iyi. iki dakikada vaktimiz kaldı ekstradan. Çok rahat bir şekilde elli dokuzuncu seviye Mephisto'yu tamamlayabiliyoruz. Hatta şöyle size gösterecek olursam. Yani normalde aslında burada kullandığım güzel takımlar var ama Thanos çok güzel tamamlıyor. Yani ben şu anlık altmış demişti. Görevleri yavaş yavaş tamamlıyorum. Ee, günün baş düşmanı Mephisto'ya geldikçe oynuyorum. Ee, işte burada da kullandığım belli başlı takımlar vardı. Şimdi ne bileyim Black Bolt olsun, Hulk falan bunları kullanıyordum da. Ee, Thanos'u da yani burada kullanabilirmişim. Çok çok iyi bu karakter şu anda. Ee, baş düşmanda da bayağı sağlammış ve biz bu karakterde öfke kullanıyoruz. Enerji tipi kullansaydık e, daha da hızlı tamamlayabilirdik bu bölümü. Onu da söyleyebilirim. Aslında Null'da da test edecektim ama Null'da arkadaşlar şu anlık şeyi yok. Ee, yani elli beşten sonra kadın istiyor. elli dörde kadar mutant istiyor. kırk dokuza kadar çevik istiyor. kırk dörde kadar ne istiyormuş? Atiklik istiyor herhalde, buna da sahip değil. otuz dokuzda işte test edebiliyoruz. otuz dokuz biraz düşük bir seviye. O yüzden de burada test etmeyeceğim. Şöyle Infinite Ultron'a falan test edebilir miyiz acaba? Uzaylı erkek aslında buraya uyuyor olması lazım. Şöyle yapalım. Evet. Güzel, tamam. Burada bir e, Thanos'a güzel bir takım oluşturalım. Şöyle hatta takım oluşturup başlayalım. Evet, başlasın şöyle. kırk ikinci seviye Infinity Ultron. Bakalım burada bir şeyler yapabilecek miyiz? Gayet iyi şu anda. Evet, şöyle birazcık dolanalım. Tekrar saldıralım. Evet, Infinity Ultron'un saldırılarına biraz daha fazla dikkat etmem lazım. Çünkü pis gömüyor. Şöyle kaçalım. Güzel. Evet, şurada biraz uğraştıracak. Aslında bu karakteri bir P V P gelişimiyle de test etseydik fena olmazdı ama, e, sonradan aklıma geldi o. Onun için yapacak bir şey yok. Yani acaba P V P gelişimiyle de hasarı ne kadar iyi olurdu? Onu da bir görseydik iyi olurdu açıkçası ya. Neyse. Ama zaten ben bu karakterin arkadaşlar P V P yönünde geliştirilmesini çok tavsiye etmiyorum. Pek uygun bir karakter değil bana kalırsa P V P için. O sebepten dolayı P V E yönünde geliştirirseniz biraz daha iyi olur. Şöyle gelsin bu tarafa.
Bu arada arkadaşlar kırk ikinci seviyede adam akıllı bir destek karakteri olmadığı için şurada kaçsak iyi olur. Ee, adam akıllı bir destek karakteri olmadığı için bu karaktere gördüğünüz üzere düzgün de bir destek kullanamadım. Evet, optimizasyon uygulamadan önce sekiz x'e gelmemiz lazım. Uygulama sakın. Hadi be. Yani şu şeye kadar gelmemiz lazımdı. Ee, sekiz x'te hasarınızı bir yerde kesiyor arkadaşlar. Sizi biraz bekletiyor. Oraya kadar gelmemiz lazımdı da. Neyse, bundan sonra herhalde geliriz. Oh. Şurada ölmezsem iyi. Şurada direkt vuracağım. Güzel, oraya geldik. Ama zaten burada optimizasyon uygulayacak. Neyse ki Thanos hızlı bir karakter. Hızlı hızlı kaçabileceğim. Güzel. Ben dörde ne ara bastım ya? Vallahi hiç bastığımı hatırlamıyorum arkadaşlar. Herhalde elim çarptı. Neyse şöyle hızlı bir daha vuralım. Aslında belki burada tamamlayabilirdik de işte dörde bastığımı fark etmemişim. Neyse. Şurada farklı bir karaktere geçtim. Bir daha vuralım. Evet, şurada herhalde biter artık. Hadi. Bir rotasyona daha ihtiyacım var. Güzel. Arkadaşlar bir dakika otuz iki saniyede gibi bir ekstra süremiz kaldı. Oldukça iyi. Bakalım bu karakteri başka nerede test edebiliriz? Bir de Gorr'da test edebilir miyiz acaba? Şöyle bir dönelim. Evet. Gor, Gor, Gor. Ha, şu an Gorr'daymışız zaten. Nerede test edebiliriz? Bu karakterin liderlik özelliği var mıydı ya? Hatırlamıyorum ki. Evet, sanırım yok. Burada test edemeyeceğiz. Şöyle yirmi dörtte kadın istiyor. on dokuzda kahraman. Buralarda da test edemiyoruz. Dark Phoenix'i çok oynamıyorum. En son nereye gelmiştim ki? on bire gelmişim ki zaten burada da kadın istiyormuş. Ee, neyse bir de Null'a deneyelim ya. Bakalım otuz dokuzda ne yapacak, bir şeyler yapabilecek mi? Şöyle bir takım oluşturup başlayayım. Aslında bir Dark Phoenix'e de test etseydik iyi olurdu ama ben o bölümü pek sık oynamıyorum. O bölümü pek sevmiyorum arkadaşlar. Bir de e, Phoenix tüyü falan veriyor ki bana çok lazım değil şu aralar onlar. O sebepten dolayı çok girmiyorum. Ondan dolayı da çok ilerlememişim. Ama ilerledikçe artık onda da belki ileride test ederiz.
Evet, gayet güzel gidiyoruz. Kafese yakalanmasaydık daha da iyi olurdu. Evet. Şurada artık herhalde kategori, e, kategori üç yeteneğini kullanmamıza gerek yok. Son bir rotasyonda zaten. Evet. Güzel. Müttefik kahraman hemen hemen hiç kullanmadım. Hatta kullandığımda sanırım enerji saldırısında artış veriyor. Ee, öyle direkt girmek istedim çok. Uğraşmak istemedim. O sebepten şu anda müttefik kahraman yok denilebilir açıkçası. Güzel. Şöyle gelelim şuraya. Şurada saldırmasına izin vermemem lazım. Ejderha fazına geçmesi lazım. Yoksa bizi uğraştıracak. Güzel. Şurada acaba ejderha fazını geçebilir miyiz? Bir deneyelim. Hadi. Çok güzel, ejderha fazını da geçtik. Yakalanmadık. Gayet iyi. Gerçi Null'un biraz düşük seviyesi ama olsun. Evet, şurada artık yavaştan bitirebilir miyiz ki? Güzel. Arkadaşlar çok hızlı, çok ee, iyi şu anda P V E'de. Baş düşmanda da çok etkiliymiş. Ben bir düşünmüştüm acaba değil midir diye de. Gayet iyi yani, baş düşmanda da gayet etkili. Şimdi bu karaktere gelecek olursak e, son kez şöyle bir bakalım. Belki bir de İttifak Savaşı'nın efsanevi modu için ileride bir video gelebilir ama e, gene şimdilik bu Thanos videolarını sonlandırıyoruz diyebiliriz. Ee, arkadaşlar kostümü destansı özel ekipman olarak öfkesi tipi var. Artefakt olarak içgüdü kritik hasarını artıran bir artefakt var ama kendi artefaktını bir şekilde elde edebilirseniz ki onu da göstereyim. Nerede? Kendi artefaktı Thanos, Thanos. Evet, ben biraz körüm. O yüzden çok <laughs> çok göremiyorum ama şöyle Thanos artefaktını bir bulalım. Evet, burada arkadaşlar size artefaktını şunları veriyormuş. Ee, uygulanacak olan kendisi bonus içgüdü kritik oranını yüzde on dört kadar, kritik hasarını yüzde yirmi kadar ve hedefin kaçınma oranını yüzde on beşlik bir yok sayma veriyormuş. Oldukça güzel etkiler aslında. Hani baktığınız zaman kritik oranı ve kritik hasar olduğu için size e, çok iyi gelmeyebilir ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada bahsettiği şey içgüdü kritik hasar. Yani sizin bu detay kısmına etkiyen özellikler değil, içgüdüne ayrıyetten etkiliyor. Yani sizin detay kısmındaki kritik oranı ve kritik hasarınız full olsa bile E, gene de bu özellikten yararlanabileceksiniz. Çünkü bu tamamen farklı bir alana etkiyor. İçgüdü alanına etkiyor. Bu da sizin hasarınızı aslında önemli bir ölçüde artıracak demek oluyor bu artefakt. Artefaktı varsa çok daha e, iyi olacak bu karakterin, onu söyleyebilirim. E, I S O sekizleri full, kızgın halkın gücü, e, gücü getirmişim set bonusu olarak, türünü altıya kadar basmışım. Yetenekleri son üçü full. E, karakter ekipmanı kısmında oldukça güzel urularım var. on üç adet e, Odin urusu, iki yerde saldırı var. Detay kısmına baktığım zaman da gerekli P V özellikleri full. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bu arada videoyu bitirmeden önce şundan da bahsedeyim hazır aklıma gelmişken. Ee, bu kostüm alınır mı alınmaz mı diye soranlar oluyor. Çünkü yani kostümün daha kaç günü var emin değilim ama bildiğim kadarıyla e, bu kostümün bitişiyle aynı anda bitecek. Yani bu kostümde hala sekiz günü var. E, ben aldığım için şu anda ne zaman bitiyor şeyi, e, bu kostümün olayı, yani satışı ne zaman bitiyor e, emin değilim. Ve bu senede bir gelen bir kostüm arkadaşlar. E, benim tavsiyem şu olur. Eğer bir P V E karakterine ihtiyacınız varsa bu karakterin kostümünü alabilirsiniz. Ama yok, hani e, ben iki modda da etkili olmasını istiyorum falan filan diyorsanız hani P V P'de çok bir şey beklemeyin bu karakter. Eğer P V E'ye düşkün bir oyuncuysanız bu kostümü alabilirsiniz diyebilirim. Evet millet, e, dediğim gibi siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.